Çok değerli Bünyan Belediye Başkanım, İlçe Jandarma Komutanım, İlçe Tarım Müdürüm, Bünyan Ziraat Odası Başkanım, muhtarlarım, İğdecikli vatandaşlarımız, öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu yazın sonlarına doğru Bünyan'da, İğdecik'te böyle bir açılışta olmaktan ben son derece mutluyum. Su hayat demek. Su olmadan yaşamın olabilmesi mümkün değil. Ben bu büyük proje Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından Kayseri'nin bizim Bünyan ilçemizde gerçekleşmesinden dolayı son derece memnunum. Çok büyük, devasa tarım alanları artık sulu hale geldi.
Evet.
İnşallah göreceksiniz, ben adım gibi eminim bundan. Bir 20 sene sonra bu gördüğümüz bozkır görünümündeki yerler çok daha farklı bir coğrafya haline gelecek.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra köyden kente göç değil, şehirlerden köylere göçü göreceğiz.
İnşallah.
Bu sulama projesiyle beraber. Ben öncelikle devletime, emeği geçenlere, siz değerli vatandaşlarımıza, sizler de çünkü bu işin olmazsa olmaz en önemli parçasısınız.
Evet.
Su var ama insanlar ekmediği sürece bunun hiçbir anlamı yok. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize buraya katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Saygıdeğer kaymakamım, sevgili jandarma komutanım, ilçe jandarma komutanım, sevgili il tarım müdürüm, ilçe tarım müdürüm, saygıdeğer Ziraat Odası Başkanım, değerli muhtarlarım, değerli İğdecikli vatandaşlarımız. Cenab-ı Allah her şeyden önce devletimize, vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Amin.
Şimdi Sayın Kaymakamım çok güzel belirtti. Su demek hayat demek. İnşallah bu bozkır olan bölgemizin tamamını %80'i sulanır hale geldi.
%80'i
İnşallah %100'üne kavuşur.
İnşallah.
Rabbim güç kuvvet versin. Tabii daha önce bu Bahçecik Barajı'nın suyu Bünyan'a gelmeden önce sulanabilir arazi 60 bin dönümdü.
Evet.
Bu su geldiği zaman 220 bin dönüm daha sulanıyor. Toplam yaklaşık olarak 300 bin dönüm Sayın Kaymakamım sulanır hale geliyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle de Cumhur İttifakı'nın çok değerli milletvekillerine, bakanlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bünyan'ımıza büyük bir nimet sunuldu.
Tabii.
İnşallah. Bünyan halkı da kardeşin azdır. Bu nimeti bilir, çalışkandır, çalışacak inşallah.
Evet.
Üretimi daha çok artıracağız. Köy halkımıza, emeğe geçen herkese, siz değerli muhtarlarımıza, oda başkanlarımıza, emeklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bol bereketli günlere gidelim.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Kelime Amin.
Bize sunmak, hani biz 60 yıllık hayaldi bu.
Evet.
Sizlere Sayın Kaymakamım, belediye başkanlarım, komutanlarım, oda başkanlarım, ilçe başkanlarım, hepinize çok teşekkür ederim. Beni onur ettiniz.
Allah razı olsun.
Hani buraya gelip beni onur ettiniz.
Allah razı olsun.
Hepinize Allah razı olsun.
Tabii ne demek? Her zaman yanınızdayız. Sayın Kaymakamım, bakın Sayın Kaymakamım, jandarma komutanımız, oda başkanlarımız, ilçe müdürlerimiz, Allah razı olsun.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Şöyle bizim bir avantajımız var. Bünyan'da çok uyumlu bir ekip var devlet manasında. Sayın Kaymakamımızın önderliğinde herkese önem. Bugün bir problem vardı taşımayla ilgili.
Evet.
Sayın Kaymakamımı aradım. Dedim ki vatandaşlar mağdur dedim. Mikrofonu da açtım. Dedi ki Sayın Kaymakamım, konusu değil ama vatandaşlar rahat etsin diye biliyorum. Çalışan insanı bilsinler, emeğe geçenleri bilsinler. Biz dedi köylümüz dedi vatandaşımızı mağdur etmeyiz. Selam söyle herkese dedi. Mükemmel bir kaymakamımız var. Olağanüstü bir valimiz var. Çalışkan bir büyükşehir belediye başkanımız var.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun. Biz burada bütün dünyanın içerisinde her yere, bütün programlara birlik beraberlik içerisinde gidiyoruz.
Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
İşin rast.
Siz yeter ki devletimize güvenin. Bizlere güvenin. Konuşarak her problemi çözeriz.
Allah. Ha bir de bu emeğe veren Güleker şirket.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok Servet, gel buraya.
Özellikle Servet Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet, unuttum, unuttum, unuttum.
Gerçekten sonsuz çalışma yaptılar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Biliyorum. Şöyle Güleker firmasının buradaki temsilcisi kardeşimiz. Allah razı olsun. Yani biz de belediyemizin ne zaman vatandaş yetişemediğimiz yerde vatandaşla ilgili ricamız olduğu zaman hemen derhal başkanım der, ekiplerini gönderir, makine ekipmanını gönderir. Özellikle Güllüce'deki sel bölgesinde bize çok büyük destekler oldu. Vatanını, milletini seven devletçi insanlar. Mulla Bey'le de ben birkaç sefer esas şirketin sahibi telefonla görüştüm. Allah razı olsun dediği şu, her zaman vatanımızın, milletimizin yanındayız. Elimizden ne geliyorsa seve seve yaparız dedi. Önemli olan budur. Çok teşekkür ediyorum.